Merhaba, ben Ziya Gö- Gökalp, yazar, sosyolog ve siyaset, siyasetçiyim. Türk milliyetçiliği babası olarak bilinirim. Yazdığım şiirlerle sizin düşünce dünyanıza katkıda bulunmaya çalıştım. Diyarbakır'da doğdum. Annem ve babam e, e, devlet işlerinde çalışıyordu. E, evimizde kütüphanemiz vardı kocaman. Küçük yaşlarda kitap meraklısı oldum. Babam İslam inancına bağlı bir bağlı biriydi ve vatansever de biriydi. Ondan miras kalanlar vatan sevgisi ve hürriyet. Hürriyet. İlkokulu bitirdikten sonra askeri okula gitti. Askeri okuldan hürriyet kelimesini daha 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 iyi anladım. Matematik dersinde çok başarılı başarılıydım. Başarılıydım. Edebiyat dersini de çok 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 seviyordum. Namık Kemal'i okuyup ona hayran kalmış kalmıştım. Lisede Fransız Fransızca öğrendim. Abdullah Cevdet Cevdet'le tanıştım. Kardeşim Nihat Nihat'la birlikte İstanbul'a gittim. Orada Baytar Mektebi'ne başladım. İşimin yar, yarısını, yarısını ekonomik sorunlarla gel konuşuyordu. O yapıyordu. O dönemlerde Osmanlı İmparatorluğu toprak kay, kaybediyor, kaybediyordu. İstanbul'da benimle aynı düşünceler, düşünceye düşünceli kişilerle konuştum. Konuştum. İstanbul'dan Diyarbakır'a geri, geri döndüm. Ticaretle uğraştım, gazete yazarı olarak çalıştım. Çalıştım. Kö, e, ekonomik sorunları olan köylülere ya, yazılar yazıyordum. Selanik'te sosyoloji ders dersleri verdi. bin dokuz yüz on ikide İstanbul'a ilk defa yer, yerleş, yerleştim. Milli Eğitim Bakanlığı bana bana görev görev verdi. Ben teklifi kabul et, etmeyip teklifi kabul etmeyip üniversitede kaldım. Üniversitede çalışıp sosyoloji sosyoloji dersini buldum. Meclise üye, üye oldum ve kitapları kitaplarımı yayınla, yayınladım. Her ve post sonra da herkese postaladım. İşte çocuklar, benim hikayem böyle, böyleydi.